Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere alarm yapımını göstereceğim. Ben bunu bir kanaldan gördüm ama izlemeden kendim keşfettim. Sizin gördüğünüz gibi hırsız var, serverdasınız. Ben sizin arkadaşınızım diyelim ki. Beni server aldınız siz. Aa, gördüm adamı. Işık yanıp sönüyor. Siz evdesiniz, bakıyorsunuz. Hırsız gelmiş. Adam gider öldürürsünüz. Yani bu çok kullanışlı bir alarm. Gördüğünüz gibi. Aa, Creeper. Ne oluyor? Ha, Creeper yürüyen merdivene sıkışmış. Benim suçum yok aga. Sen sıkışmışsın. Ee, ve gördüğünüz gibi işte çok güzel bence bu sistem. Şimdi yapımını göstereceğim fazla uzatmadan. Bana lazım time set yapayım. Lazım olanlar elimde. Ya peşimi bırakmayacak şimdi. Evet arkadaşlar, bana lazım olanlar demir bloğu fark etmez. Şalter, nota bloğu, kızıltaş lambası, kızıltaş yenileyici, kızıltaş, kızıltaş karşılaştırıcı. Şimdi arkadaşlar ay, böyle bir şey yapıyorsunuz. Bunu yaptınız şimdi. Pardon, böyle yapın. Şimdi bunu yaptınız. Ben mesela ben bu zil sesini istiyorum. Buraya şalter koyuyorsunuz. Bir dakika. Şimdi. Evet, doğru olmuş. Buraya kızıltaş karşılaştırıcı koyuyorsunuz. Bunu yakıyorsunuz. Bunu bunu pardon, buraya gerekmeyecek. Burayı böyle yapın. Böyle yapmanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi e, harika da çalışıyor. Mesela hırsız slime olsun. Gerizekalı, aptal, neden girdin lan evime? Geberteyim mi seni? Gibi. Evet, bu çok kullanışlı bir şey arkadaşlar. Yani serverlarda falan çok işe yarar. Ee, nasıl bu ikisi de aynı anda yanıyor buraya yapmadan arkadaşlar? Onu sorarsanız zaten bu da sinyal veriyor gördüğünüz gibi. Bu sinyal verici bir şey olduğu için yandakine de yolluyor.
Dans müziği de olabilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.